İyi akşamlar arkadaşlar. Merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Psikolojiniz sağlam mı? Şu kırmızı ekranları gördüğünüzde nasıl hissediyorsunuz kendinizi? Tamam, halka arz hisselerinde yeşilleri görüyoruz. O bize biraz bizi moralimizi düzeltiyor ama arkadaşlar temkinli olmakta yarar var. Arkadaşlar yedek akçe bulundurmakta yarar var. Arkadaşlar uzun vadeci olmakta yarar var. Meka Beton tavan, Dofer tavan, M H R G Y O tavan, Borlis Otomotiv tavan, Tarkim tavan. Diğer hepsi kırmızı. Maşallah diyelim. Daha ne diyelim? Borlis beşinci tavanını gerçekleştiriyor. on üç milyon üç yüz bin lot alış emri var tavanda. Güzel. Bugün sanırım bir hayli fazla satış olmuş. El değiştirme oranlarını da sizlerle paylaşacağız. M H R G Y O tavan altıncı gün on altı milyon alış emri var tavanda. Güzel. Dofer Yapı sekizinci tavanını yapıyor. altı milyon lot alış emri var tavanda. Güzel. Ve Meka Beton onuncu tavanında sekiz buçuk milyon lot alış emri tavanda var arkadaşlar. Gayet iyi. Gelelim. Hani bizim canlı yayınımızı umarız dinlemişsinizdir. Arabada eve gelirken işe gide, işten dönüşte bir ufak canlı yayın yaptık. Hani biz psikolojimiz düzelsin, hani kendimize şöyle bir silkelenelim diye. Arkadaşlar sakin olalım. Arkadaşlar bakın, BIST yüz endeksi yüz günlük hareketli ortalamaya doğru gidiyor. yedi bin iki yüz yirmi yedi puandan geçiyor. Şu an zaten yedi bin dört yüz otuza kadar düşmüşüz. Bakalım karanlık odada nasıl alımlar satımlar olacak. Bakalım yarın sabah açılış nasıl olacak. Biliyorsunuz yarın Tap Gıda da işleme başlayacak. Onun bir etkisi olacak mı olmayacak mı hep beraber göreceğiz. Borsanın zaten düşeceği varmış. Ha, enflasyonumuz yüksek, faiz yüksek, diğer bütün göstergeler borsanın yükseleceği anlamını taşısa da örneğin şurada toplayan bir insan, şurada toplayan bir yatırımcı şurada kar realize etmesi normaldir. Örneğin bu söylentileri, bu dedikoduları, savaş tantanlarını çalan, kar realize etmek isteyen alsatçılar da vardır. Hani yabancılar var, aracı kurumlar var. Bunlar mutlaka yatırdıkları parayı bir nakite çevirip sonra tekrar alttan alıp tekrar yukarı sürecekler. Yani ne dedik? Bugün satanlar yarın tekrar alıcı olabilir arkadaşlar. Psikolojimizi sağlam tutalım, sakin olalım, ekranları kapatalım, şöyle uzaktan borsamızı seyretmeye bakalım. Şöyle bir temkinli olalım, şöyle sekiz onuncu tavanlara alış emri girmeyelim. Biraz şöyle bir, nasıl söyleyeyim, yedek akçe bulunduralım bir köşede, değil mi?
Biz buradayız arkadaşlar. Halka arz hisselerini de takip etmeye devam edeceğiz. Akşam bugün yine e, el değiştirme oranlarını da paylaşırız sizlerle. Yarın yeni halka arzlarımız işleme başlayacak. Bir gün sonra Vera G E O işleme başlayacak. Onun hakkında da bilgiler vermeye çalışırız. Biz buradayız arkadaşlar. Siz de sakin olun, yerinizde olun. Uzun vadeci olun, kademeli alımcı olun. Yedek akçelerinizi de biriktirin. Daha çok fırsat gelecek borsada elimize. Görüşürüz tekrar.